Nebula cihazları kaç yıl garantili? Yani ben bu ürünü satın aldığımda e, ne kadar garanti sürem olacak?
E, bu kapsamda da yine e, biz e, Nebula'nın aslında ürün kalitesine oldukça güvendiğimiz için e, ürünlerimizi e, yaşam döngüsü sona erdikten sonra, yani end of life adını verdiğimiz süreçten sonra artı beş yıl daha garantiyle birlikte sunuyoruz ki e, bu açıdan baktığımızda yeni bir çıkan e, ürünün kabaca e, beş yıllık bir yaşam döngüsü olduğunu e, düşünsek artı beş yıl daha yaklaşık on yıl civarında bir e, garantiye sahip oluyor e, müşterilerimiz e, yeni cihazlar aldığında, ki bu da tabii teknolojik ömür olarak baktığımızda oldukça uzun bir süre e, ve e, yıllarca e, Zyxel desteğiyle birlikte bu cihazlarını gelişmiş özelliklerle kullanabiliyorlar.